Şu beyler çıkıyor ama ben haberiniz olsun. Beyler çıkıyor.
Kapat kapat.
<laughs> Kapattım. <laughs> Hadi bay bay. Selamünaleyküm beyler bayanlar. Kaydırak, kaydıraktan kayanlar. Şu gruba bir yazdım. <laughs> Oğlum bu ne ya? <laughs> Ne yapmışlar ayıp. <laughs> O Musa Atıcı. Selamünaleyküm. Buradan dışarı ya. Heh, bak bu güzel. Bence güzel. Çok da güzel. Evet. O baya baya birileri gelmiş. İlk önce bir soru varsa onları bir cevaplayalım. Ayaz Paşa Sıraya hocam. Alptuğ Hoca hediye mi? Yani size kalmış diyebilirsiniz. Diyeyim ya, sıkıntı olmaz. Kaç sayfa okuyacağım diye bir şey gelmiş. Bir yorum gelmiş. Allah bilir diyorum. Saat kaç? yirmi bir sıfır beş. Bilmiyorum. Ödevleri yaptınız mı diye bir yorum geldi şimdi. Emogus. Emogus arkadaşımızdan. Ödevlerin hepsi bitti hocam. Ee, kırk kırk bir var biyolojiden. İşlemediğimiz konu bir onu yapmadım. Bir de şey var. Ne vardı? Özet var işte. Kaç? on beş tane yazdım şu an. on altı tane kaldı yani. Emogus arkadaşımızdan. Hocam sakız çiğnemek orucu bozar mı? Şimdi güzel bir soru geldi. Çok güzel bir soru. Cevaplayalım o zaman. Şimdi bazıları diyor ee, <laughs> şey diyorlar <laughs> maşallah hocam diye bir şey <laughs> yorum gelmiş, ona güldüm. Şimdi oruç, oruç tutarken bir kilo domuz eti yedim bozulur mu? Şimdi e, Esmer Kral iki arkadaşımız, sana söylüyorum bunu ben.
Şimdi yani bilerek mi içti, bilerek mi yedin yoksa yani yanlışlıkla mı yedin? Ama bir kilo dediğine göre herhalde bir kere e, bilerek direkt yemişsin. Hocam yayın otuz saniye geriden geliyor. Hocam bu ne diye bir e, yorum gelmiş. Bilmiyorum Emogus'cum. Bayağı da bir kalp geliyor. Allah razı olsun. Şimdi şuradan şu şapkayı şapka yerine takke yapayım mı? Ona bir yorumlara yazın. Evet ya da hayır yazın. Şapka yerine takke olsun mu? Hocam çiğ köfte haram mı diye bir yorum gelmiş. <laughs> Yani çiğ köfte haram değildir dostlarım. Yiyebilirsiniz. Hocam kötü kötü yorumlar geliyor. Ayıp ayıp yorumlar. Ayaspaşa arkadaşımızdan. Evet evet diyenler var. Ee, takke takke ee, geçmem için evet diyenler var. Filistin bonbon yazan arkadaşımız var yani. Çok ayıp şeyler yazmış. Kötü şeyler yazmış yani. Olmadı yani. Ayıp ayıp yorumlar geldi Ayaspaşa'dan. Hemen bakalım. Hoca görmüş mü? Bakamıyorum ben. Slay hocam diye bir yorum. Yakışmıyor hocam. Şimdi hangisi? Evet mi hayır mı? Takke mi? Bu mu yoksa durun. Yoksa bu mu? Oo bak bu bayağı yakışmış hocam. Bak bu bayağı iyi olmuş. Keko'nun takkesi diye bir hocayı çağırdık diye bir yorum gelmiş arkadaşlar. Sen çağırın. Sıkıntı yok. Pınar diye yorumlar gelmiş. İlkokul arkadaşım. O kadar. Ayas Paşa ayıp ayıp yorumlar yazıyor. Ayas Paşa yani bir şey demek istemiyorum. Hocam babaanne haram mı? Bak böyle bir yorum gelmiş. Şimdi önümüzde Kur'an var, göstereyim. Kur'an-ı Kerim var önümüzde. Babaanne kaçırandan böyle bir şey gelmiş. Babaanne kaçırandan babaanne kaçırmak haram mı? Kendisi de arkadaşım olduğu için ona bir şey demek istiyorum. Sen yaptığına göre haram değildir. Yusuf arkadaşımıza selam olsun. Bu arada İbrahim geldi herhalde şimdi. İbo. Nisa Saygın bir şeyler yazmış. Ecrin, Emogus. Hocam anneanne kaçırmak haram yazmış. Şimdi babaanne değilse anneanne değildir yani. Hocam Osimhen mi Rafa mı diye bir şey gelmiş. Osimhen ya. Osimhen oğlum. Hocam Batman'lı tişört kaç? Şöyle göstereyim. Batman'lı tişört.
Bilmiyorum, annem almış. Ee, hemen geliyorum. Ya da gitmeyeyim ya, kalayım. Saat dokuz sıfır dokuz. Bir sayımızı bilelim. on beş kişi dört tane like diyor. Hocam ismini okusanız mutlu olurum. Hocam ismimi okusanız mutlu olurum. Musa Tuna Atıcı'ya selam olsun. Tam bir imam diye bir mesaj geldi. Batman izlemek günah mı? Yani değildir hocam. Ayazpaşa'dan çok şey bir yorumlar geliyor yani böyle. Ne desem yani bilmiyorum. İlkokul arkadaşım Eşin diye. Doğru, ilkokul arkadaşım yani. Evet, Ayazpaşa'dan çok şey var. Hocam hangi hoca hangi şey hocam hangi aha, Esmer Kral ikiden kötü kötü şeyler. Hocam hangi nokta nokta giyiyorsun? Şimdi burada kızlar var. Esmer Kralcığım. Öyle şeyler sorulmaz diye düşünüyorum. Sen soruyorsan bir bildiğin vardır inşallah. Hocam öğle namazında imamlı, e, öğle namazlarında imamlığa devam mı? Her zaman hocam. Her zaman. Her zaman devam. Bunu çıkartıyorum. Onun yerine bir başka takkemiz var. Onu deniyorum. Bak bak abi bayağı iyi olmuş ya. Abi bu kadar ya. Şimdi Esmer Kral'ın düzgün şeylerinizin Alistan Hoca geliyor mu? Hoş geldiniz hocam. Geldiyseniz edepli bir yayın görüyorsunuz zaten. Bazı yorumlar var yani. Diyorum. Edepli bir yayın. Ney sesi muhabbet? Diğer takke. Evet, Nisa Saygın'ın diğer takke gelmiş. Şöyle takkemizi gösterelim. Bu takke mi arkadaşlar? Şu takke mi? Yoksa bu mu? bir mi iki mi üç mü diye belirtin hemen. bir bu. iki kafamdaki. üç de bu arkadaşlar. Hemen bir iki üç bekliyorum. Mük hocam diye bir yorum geldi Nisa Saygın'dan. Tubaldo Suyu Esmer Kral. Ne diyorsa anlamadık. Hocam Cuma'da en ön saflardayız. İnşallah hocam. İnşallah. En öndeyiz. Her zaman en öndeyiz. Yarın da en önde olmayı planlıyoruz. İnşallah diyorum bu yüzden. Neysesi muhabbet aç. Neysesi muhabbet aç demişsiniz. üç diyen var Nisa Saygın. Nisa Saygın şuna diyor. Tamam. Neysesi muhabbet aç. Ne muhabbet açabilirim? <laughs> Ne Kur'an-ı Kerim var. Ne açabilirim bilmiyorum. Neysesi. Hocam imam seçmeniz neden bu kadar zor? Şimdi imam seçmek yani bir cesaretlilik ister. Gülersin mesela arkanda Yunus gibi arkadaşların olursa böyle gülüyorsun, kıldın böyle ciddi ciddisin. Bir ses çıkardı gitti. Namaz gitti yani hocam.
Hocam daimi imam e, imamsınız değil mi diye bir İbrahim'den. Şimdi ortaokuldayken e, daha çok müezzinlik yapıyordum. İmam yaptığım e, günler de oldu. Ama liseye geçince full imam oldu. Hocam imamlık bahanesi güreştiğiniz söyleniyor mu şimdi? Güzel bir soru geldi. Tebrik ediyorum Ecrin arkadaşımızı. İmamlık bahanesiyle güreştiğiniz değil abi. İmam dinliyor yani. İmam böyle bir abdest alırken falan birileri abdest almaya gidiyor, sen orada yastık var, yastıkta top oynuyorsun falan. Ama daha çok abdest alıp namazı kılıp gidiyoruz. Bu arada user otuz beş altmış dört hocam bizim okulda edepsiz bir çocuk var. Ona büyü yaptım, cennete gitmek için ne yapmalıyım? Diye bir mesaj gelmiş. Bu arada üç diyenler daha fazla galiba. Hemen takayım onu. Onu unuttuk ya. Abi şunu bir takalım ya. Yani dur. Soru neydi? Yani e, cennete bir birisi büyü yapmışsın yani büyü. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Pas geçiyorum. Yunus'la İbo'na kıldığı namaz geçerli midir hocam diye bir mesaj gelmiş Musa Tuna Atıcı'dan. Yani Allah kabul etsin diyorum, başka bir şey demiyorum. Dinozor kafa hocam hangi B S karakterleri haramdır? Öyle bir soru geldi. Hangi B S karakterleri haramdır? Hiç kimse haram değildir. Yastık savaşı mı yapıyorsunuz güreşmek yerine? Hocam Yunus'u dinden atsak olur mu? Şimdi. Hocam Yunus'u dinden atsak olur mu diye bir e, mesaj geldi. Yani şimdi Yunus arkada gülen bir çocuk ama arkadan gülen bir çocuk ama iyi bir çocuk, kötü bir çocuk değil. İmam olmadığınız vakitlerde mini Pekko olarak bak. Mini Pekko olarak görüntülenmişsiniz, doğru mudur? Doğru. Alptuğ annene sol söyle. Ne dediğini anlamadım Nisa. Hocam yayına katılabilir miyim? Öyle şeyler çok düşünmüyorum. Nasıl katılacaksın? Selam. Neysesi? Muhabbet. Hocam bugünün vaazı nedir? Şimdi bir güzel bir yorum. Hocam bugünün vaazı nedir? Ee, bugünün vaazı arkadaşlar, yani üzüldüğümüz konulardan biri ise Filistin ve kadın cinayetleri. Yani hocamız da bugün bahsetti. Kadın cinayetleri ve şeyden Filistin. Bugünün vaazı odur. Yani onu diyeyim. Hiç kimsenin hiç kimseye üstünlüğü yoktur. Bu lafımı unutmayın. Üstünlük takvadadır diyorum. Bu kadar. Diğerleri. Alptuğ Belinay ne yapıyor? Hocam yayına katılalım. Hocam yeni doğan kız çocuğunu nereye gömmeliyim şimdi? Esmer Kral ikiden güzel bir yorum geldi. Güzel demeyeyim de yani onunla, ona göre güzel.
Hocam yeni doğan kız çocuğunu nereye gömeyim? Şimdi yeni doğan e, kız çocuğunu nereye gömmeliyim? Nereye göm biliyor musun? Cennete göm. Diğer soru çok saçma bir cevap oldu ama devam. Belinay çağır diye bir şey gelmiş. Belinay şimdi kardeşim uyuyor bile olabilir yani. Saat kaç? dokuz on altı uyuyor. Uyuyor evet, kardeşim uyuyor. Onu da söyleyeyim. Allah rahatlık versin diyorum kendisine de şu an. Evet yani başka e, yorumlarınız varsa şimdi. Başka yorumlarınız varsa bekliyorum arkadaşlar. Hedefimiz takipçi sayımızı arttırmak. Başkalarına dini öğretmek. Evet, Berinay çağır diye bir mesaj gelmiş. Ya onu zaten az önce söyledim. Berinay uyuyor, en son oymuş. Evet o zaman e, yorumunuz var mı? Ona bir bakalım. Dur şimdi yorum o bu yorumlarla ilgili bir şey gelmiş. Yorumlar şey diye. Yorumlar gitti diye. Ben de anlamadım ne oluyor ne oluyor. Dur bakalım. on dört on dört diyor. Burada bir problem. Işıktan uçursa canlı video izle. En etkin takipçilerde bir dinozor. Kim Melike? Richard Over. Richard Over kim acaba? Bu neden kapandı yorumlar? Mesajı sabitle. Kullanıcı geçici olarak kullanıcı. Ne? Canlı sohbet açık. Canlı sohbet özeti açık diyor. Onu da söyleyeyim. Sohbet açık yani şu an. Sohbet şu anlık açık. Hemen bir şey yapalım. Hemen bir problem orada arkadaşlar. Pardon.
Yayın dondu diye mesaja gelmiş. Hocam chat yok. Hocam yayına bağlanalım, öyle şeyler yok. Yok. Arkadaşlar yayını e, burada sonlandırıyoruz. Bazı izleyicilerimizden şey geldi, bir e, yorumlar, yani yorum yapamıyoruz diye bir şey geldi. Ma, e, o yüzden yeniden açıyoruz canlı yayınımızı. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.